Restoranın kapısında bizi karşılayan
Duman.
Vardaş'ın adı Duman'dı değil mi?
Duman da evet.
Babadan kalma galiba.
Evet ya, Duman'ın çok ilginç bir hikayesi var. Duman beni yaralayan bir hayvandır. O hikayeyi istersen anlatabilirim zaman varsa.
Anlat tabii.
Ya şöyle, babam pandemi döneminde vefat etti.
Hı hı. Allah rahmet eylesin.
Babam pandemi döneminde vefat edince cenazeyi bizim hızlı bir şekilde kaldırmamız gerekiyordu. Sonra babamı ambulansla evin önüne getirdik. İşte biz de camide bekliyorduk. Fakat babamın cenazesini getirmiyorlar bize. Ben de merak ettim. Evin önüne gittim. Duman ambulansı tırmalıyordu.
Bırakmıyor.
Bırakmıyor. Tabii orada kadınlar ağlıyor. Herkes ağlıyor. Hoca ağlıyor. Yani hoca dua okuyamıyor. Yani o benim için biraz şeydir, ciddi bir olaydır. Yani hayvanlara dönmem için çok etkilemiştir beni. Çok severdim tabii babamı. Sonra biz Dumanı alamadık ambulanstan. Yani o kadar ambulansın etrafında dönüp tırmalıyordu ki babamı bırakmak istemiyordu. Yani ben orada insanlığımdan şüphe ettim mesela. Sonra camiye getirdik. Bu sefer hoca konuşamamaya başladı. Hoca babamla ilgili şunu söyledi. Yani tam dua edecekken dedi ki şu anda bizim burada ettiğimiz dualar mı yoksa benim aşağıda gördüğüm hayvanın sahibinin etrafındaki yakarış mı diye.
Yakarışları mı?
İşte o gün için hayvanlar benim için çok başka yere geldiler. Emin olun depremde de benim deprem bölgesine gittiğimde evet bir taraftan insanlara hizmet ederken diğer taraftan çocuklara yani en yakın yerdeki barınakları bulmasını istedim.
Hayvan barınaklarını değil mi?
Hayvan barınaklarına. Benim hayatımda hayvanlarla ilgili bir dönüm noktasıdır. Ve şu anda Duman, işte geçen gün sizin geldiğinizde de vardı. Mithat da çok sever. İşte 3-4 tane köpek saldırmışlar. Biz Duman'ı kucağımıza aldık. Yani baba yadigar diye. Aldık restoranın içine koyduk yani. Biraz kusura bakmayın.
Tamam, tamam burada duralım.
<clears throat>
Yoksa ikimiz de sonunu getiremeyiz bu programın.
Abi çok etkilendiğim bir konudur yani.
İki, biliyorum. Şimdi bahsettiğimiz hani iyilik, vefa, işte şifa meselesi falan. Bütün bunlar şimdi gireceğim hikaye için bir şeydi. Duman'ı da tekrar sevgiyle hatırlamış olduk. İlk hikayeme giriyorum ve seni yolcu ediyorum Mehmet Şef'im. Gene görüşürüz.